Arkadaşlar selamlar. Burası Antalya, Aksu, Altıntaş, sıfır yedi Metal. İş yerimiz burada. Havalimanına bir kilometre mesafedeyiz. Bilindiği gibi on yılı aşkındır soba imalatı yapıyoruz. Burası imalathanemiz. Sobalarımız gördüğünüz gibi bu şekilde. altı sıcak hava çıkışlı, üç tane duman çıkışı bulunan iç yanma odası dört milim, dış saç kalınlığı iki milim. İçerideki ızgarası hareketli ve aşağıda gördüğünüz şekilde sobalarımız körüklüdür. İç yanma odası iki yıl garantilidir. Şu gördükleriniz etraftaki iki, dört, altı sıcak hava çıkışı. Bu üç tanesi de duman çıkışı. Fanlarımız bu arkada gördüğünüz bölüme bağlanır. Aynı zamanda dediğim gibi sobalarımız körüklü ve mandallıdır. Buradan da iç yanma odasına arkadaki dinamo vasıtasıyla hava basılır. Yanmayı hızlandırmak, daha kısa sürede sonuç olmak için. Fanlarımız şurada gördüğünüz gibi bir saatte iki bin sekiz yüz metreküp basınç üretir. Dinamolar Gamak veya Volt marka olur bizde. sıfır yetmiş beş bir beygirdir. Onun dışında Akdeniz iklimine göre bu sobalar e, sebzede bir buçuk dönümde kullanıyoruz. Ayrıca şu iç yanma odasında gördüğünüz bir de hareketli bir ızgaramız var. Bunlar ekstradır. Bunları ne için veriyoruz? Buradan kömür boşaltılırken bunları alır kullanırsanız kömür etrafa dolar. Çuvalla boşalttığınız zaman şu şekilde kapağı vardır. Kömürü diyelim ki iki torba attınız. Bunu alıp ortadan yakabilirsiniz. Ee, hem verimi arttırmak için hem yanmayı kolaylaştırmak, çiftçinin işini kolaylaştırmak için bu şekilde ızgara kullanıyoruz. Bunu da birkaç yıldır yapıyoruz. Başka kimsede olduğunu da zannetmiyorum. O da bizim imalatımız. Sobalar bu şekilde. İç yanma odaları bunlar dediğim gibi dört milim ve iki yıl garantilidir.
Şimdi bazen soruyorlar sobalarda yakıt, kömür ne kullanmamız lazım? Arkadaşlar, sobalarda en mantıklı olan kömür portakal kömürüdür. Çünkü kömürün iri olması gerekir. İri olduğu için aralarından hava alarak daha verimli yanar. Yani bir ceviz bu sobalarda olmaz. Cevizi buraya döktüğünüz zaman etrafından hava almaz. Hava almayan soba yanmaz. Bölgesel yanacağı için sobaların büyük bir ihtimal iç yanma odalarında bozacaktır. Buradaki gördüğünüz şu altı çıkışı sobaları ortaya koyarak, örnek veriyorum bir buçuk dönümlük bir serada sobayı en orta noktaya koyuyoruz. Bir tane sağa, bir tane sola, iki tane arkaya, iki tane öne olmak kaydıyla altı tarafa sıcak hava çıkışlarını dağıtıyoruz. Sobaların ısıtma süresi ortalama yandıktan sonra bir saattir. Bir saat sonra sıcak hava vermeye başlar. Ee, körüklü olduğu için bu körük bu sobaların, şöyle göstereyim, bir nevi gaz pedalıdır. Bunu çektiğiniz zaman tamamen açık, iç yanma odasına hava üfler. Ee, içerideki istediğiniz ısıya ulaştığınız zaman bunu yarım kısabilirsiniz. Tam olarak kapatabilirsiniz. Ee, böyle de bir imkanınız var. Bizdeki bu körükler ayrıca dinamo bağlamayız. Buradaki dinamadan, tek dinamadan beslenir. Çünkü bizdeki dinamolar dediğim gibi büyüktür. Bir beygirdir. Bir saatte iki bin sekiz yüz metreküp basınç üretir. Ee, ikinci ekstra bir onlar için dinamo kullanmıyoruz. Fiyatına gelince fiyatları sobaların üç bin lira. Ee, dinamo, fanı dahil, borular hariç fiyatıdır. Şimdi muzcu arkadaşlar soba soruyorlar. Abi bir buçuk dönümlük diye bazen. Muz seraları yüksek olduğu için muz için alacak çiftçiye bu sobaları bin metrekare olarak hesaplıyoruz. Çünkü metreküp olarak onların daha fazla olacağı için e, bir tane soba yetmeyecektir. E, her bir dönüme bir soba kurulması lazım. Onun dışında sobayla ilgili anlatacağım e, bir şey yok. Durum bundan ibaret. Yerimiz havalimanına, Antalya Havalimanı'na bir kilometre mesafede. Fiyatlar bu yılki dediğim gibi üç bin lira. Onun dışında şimdilik bizden bu kadar. İhtiyacı olan arkadaşları bekleriz. Herkesin işi gücü rast gelsin.